beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz otuz sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa bin üç yüz seksen yedi. Türkiye'de ulusal egemenliğin yönetime yansıdığı ve yasaların yapıldığı kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Türk Dil Kurumu. B. Türk Tarih Kurumu. C. Türkiye Büyük Millet Meclisi. D. Merkez Bankası. Cevap C. sekizinci Valilik, ilimizdeki kuş gribi salgınının önlenmesi için bir dizi önlemler alınacağı kamuoyuna duyurulmuştur. Açıklamasına göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Güvenlik tedbirlerinin uygulanmasını sağlamıştır. B. Halkın sağlığını korumak için kararlar almıştır. C. Eğitimin aksamaması için önlem alınmıştır. D. Yasalara aykırı hareket etmiştir. Cevap B. dokuzuncu Fatma, annesine kendisini ilgilendiren bir konuyla ilgili görüşlerini bildirmiştir. Buna göre annesinin Fatma'ya aşağıdaki cevaplardan hangisini vermesi düşünce özgürlüğüne saygılı olduğunu gösterir? A. Senin fikirlerin bizim için önemlidir. B. Sen anlamazsın, daha çok küçüksün. C. Bu konu seni hiç ilgilendirmiyor. D. Senin bu konuda söz söyleme hakkın yok. Cevap A. onuncu Aşağıda verilen yönetim birimleri ve yöneticileri ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. İl Vali. B. Mahalle İhtiyar Heyeti. C. İlçe Kaymakam. D. Köy Muhtar. Cevap B. on birinci E-Devlet Kapısı, devlet tarafından verilen bazı hizmetlerin elektronik ortamlarda sunulmasıdır. Bu sayede devlet hizmetlerinin vatandaşa en kolay ve etkili yoldan hızlı ve kesintisiz bir şekilde ulaştırılması hedeflenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi e-devlet ile sunulan hizmetlerden biri olamaz? A. Mahkeme dava dosyası sorgulama. B. Vergi borcunu öğrenme. C. Konut kirası ödeme. D. Cep telefonu ile I M E I numarasını eşleştirme. Cevap C. on ikinci. Şehit kanlarıyla vermişim rengini. Gökten ayıyla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana, yüreğimi. Bir de vatan sevgimi. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım. Yukarıdaki şiir bağımsızlık sembollerimizden hangisiyle ilgilidir? A. Bayrak.
B. İstiklal Marşı. C. Başkent. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cevap A. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz otuz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.